Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Dışarıda ateşimizi yaktık. Kiraz reçelimi üste koydum. O yavaş yavaş pişiyor. Şöyle bir gösterelim. Bu arada eşim de bize bir soba yaptı dışarı için. Yemekleri falan yapmak için. İlk defa kullandık sobamızı da. Tenceremi de yeni aldım. Şimdi kirazlarımızı akşamdan şekere koydum. Ben fişne reçeli yaparken köpürüyordu. Onun için sevgili takipçilerim bana yazmışlardı. İlla ki biraz tereyağı atın içine ki ya margarin ya tereyağı ki köpürmesin diye. Ben de onun için onlar için deneyeceğim şimdi. Hani bilmediğim şeyler olduğunca bana söyleyince çok mutlu oluyorum ve denemek istiyorum o zaman. 2 kilo kadar bir kirazımdı. 9 su bardağı da şeker koydum akşamdan ve sabaha kadar o sulandı. Sumu koymadım, onu da söylemiş olayım. Kendi suyuyla ve yavaş yavaş buharıyla sulandı. O yavaş yavaş kaynasın. Ondan sonra hemen reçellerimi boşaltacağım, tenceremi yıkayacağım. Bu sefer de tatlımız için şerbetimizi koyacağız üstüne. Şerbetimiz dışarıda kaynasın. Bugün tatlı yapacağız. Bugün bayağı bir işlerimiz var. Onların hepsini inşallah yaparız. Bu arada tenceremi de yeni aldım. Çok da güzel bir tencere. Eşim sobamızda yapmışken bir de tenceremi alayım ve dışarıda yemeklerimizi yaparız dedim. Ama öyle rengi ne kadar güzel oldu değil mi? Pes pembe. Ben ara ara karıştırırım ve katılaşıncaya kadar, katılaştıktan sonra da hemen indiririm ve soğusun. Ondan sonra şekerimizi üste koyarız, şerbetimizi, o kaynasın. Şimdi biz mutfağa geçelim ve tatlımızın hamurunu yoğurmaya başlayalım.
Yerimizi hazırladık, malzemelerimizi aldık ve geldik. Şimdi sırayla malzemelerimizi sayarak leğenimize koyalım. Bir su bardağı süt. Bütün malzemelerimi leğenime koyayım, karıştırayım. Ondan sonra unumu ekleyeceğim. Bir su bardağı yakında yoğurdumuz. Bir parmak eksik olacak şekilde. Bu verdiğim ölçüler büyük tepsiye göre ben yapacağım. Siz ona göre küçük tepsi yapacaksanız ona göre ölçülerinizi yapabilirsiniz. Onu da söylemiş olalım. Bir su bardağı da sıvı yağımız. 2 tane yumurta kırdık. 3 yemek kaşığı sirke. 2 kabartma tozu, 2 paket kabartma tozu, bir çay kaşığının ucuyla da tuz. Suyumuz da yanımızda. Aldığı kadar koyacağım suyu ve unumuzu. Çünkü ben büyük tepside açacağım ve dışarıda 2 saat arasında pişireceğim. Umarım gene çok güzel bir tatlı açmış oluruz bugün de. Un da aldığı kadar ekleyeceğim. 11 bardak unum var burada. Bir bardak da su koyalım şimdi. Eksik olursa da suyum da yanımda, unum da yanımda, ona göre koyarım. Bugün hem reçellerimi dışarıda üste koydum, hem şerbetimizi kaynatırız dışarıda. Hem de tatlımızı açarız ve pişiririz dışarıda. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum. Getirdim, suyumun hepsini ekledim. 10 su bardağı da un koyduk. Çok güzel bir kıvamı oldu hamurumuzun. Hemen ben hamurumu toparlayayım ve bir 10-15 dakika dinlensin. O arada ben de reçellerimi gidip bir kontrol edeyim. Hemen onları da indirip içeri getireyim. Ondan sonra tatlımızın şerbetini de dışarıda üste koyalım ve o da yavaş yavaş pişsin.
Ele yapışmayan bir hamur ve çok da kıvamı güzel oldu. Şu şekilde. Hemen kenarıya indireyim. Bir 10-15 dakika beklesin, dinlensin hamurumuz. O arada bize reçellerimizi alıp içeri getirelim ve şerbetimizi üste koyalım. Reçellerimiz güzel bir şekilde katılaştı. Ve şimdi indirebiliriz. Evet, yağ koyduk ve reçellerimiz köpürme olmadı. Bundan sonra öyle de yapacağız sürekli reçellerimizi. Bu arada takipçilerimize de yazdıkları için teşekkür ediyorum hepsine. Bilmediğimiz şeyler olunca bize söyleyince ben çok mutlu oluyorum ve deniyorum ve gerçekten de bayağı da güzel oldu reçellerim. Çünkü köpürmedi fazla, çok güzel oldu. Şimdi reçellerimi hemen ben kaldırayım. Bir de bu kulplu tencere var ya, bayağı güzel oldu ha. En az da rahat kaldırıp indirebiliyorsun yani. Reçellerimizi boşalttık ve içeriye götürelim. Ondan sonra şerbetimizi de üste koyalım, o da pişsin. Evet, tatlımızın şerbetini üste koyduk. 10 su bardağı şeker, 13 su bardağı su koydum. O dışarıda güzelce kıvamını alıncaya kadar pişecek. Ben de arada gideyim ve tatlımı açmaya başlayayım.
Yerimizi hazırladık. Bezelerimi de hepsini yaptım. Şöyle bezelerimizi gösterelim. Minik minik. Büyük tepsiye göre açacağım ben. Tek tek açıp tepsiye düzeceğim. Bir yanda şerbetimizi de üste koyduk dışarıda, o da pişsin. Büyük oklavayla dedim açamam, o da eğri. İstediğim gibi olmayınca küçük oklavayla hemen. Tepsimizi bu şekilde dolduracağım. Cevizlerimizi de robota çektik. Hazır yanımızda. 3 su bardağı ceviz.
Buğday nişastasıyla açıyoruz.
Evet. Hamurumuzun kıvamı çok güzel. Güzel de açılıyor.
Tatlı açtığınız tahtanız olsun, oklavanız olsun baya düzgün olması lazım ki tatlınız güzel bir şekilde açılsın yufka ekmeğiniz. Benim tahtam iyi de biraz oklavalarda biraz sıkıntı var. Kaç tane aldıysam eğri çıktı. İçinde gene en iyisi bu elimdeki. Onun için bu oklavamla açayım. O kadar ince açılıyor ki hazır yufka gibi diyebilirim. Aralara sıvı yağ koyalım. Tereyağı olabilir, margarin olabilir. Eritip koyabiliriz. Ki pişince aralar hep açılsın, katlar hepsi açılsın. İnceliği güzel değil mi Hülya?
Evet. Baklavamız kaç kat olacak?
35 kat.
Sadece ara kata mı ceviz koyacağız?
Ben bir duruma bakarım çünkü cevizler de bol. İki araya koyarım ceviz.
Güzel olur.
Bütün aralarına hafif böyle az bir yağ gezdirelim ki güzel açılsın pişerken. Bütün araları açılsın ki katları belli olsun. Şöyle bezelerimiz minik minik, tepsimiz de kocaman. Güzelce dışarıda şimdi közlerimizi de yaparız. Bir yanda şerbetimiz kaynıyor. Ara ara Hülya da bakar, eşim de bakar şerbetimize. Ona göre de köz yaparız. Ki baklavamız büyük tepsi çünkü. Dışarıda iki sac arasında yaparız. Evet, cevizlerimizi bir katın arasına koyalım şimdi. Bol cevizli. Baklavamız bol cevizli olsun. Bir 10 kat daha açarsam tekrar ceviz koyacağım ve ondan sonra üstünü tamamlayacağım. Tepsimiz bitecek. Kaç gündür aşırı bir hava sıcak. Biz de çapaya gidiyoruz. Bugün de evde kaldım, tatlımızı açalım dedik. İnceliği güzel değil mi bu şekilde Hülya? Hazır yufka gibi zaten ancak o şekilde açılıyor yani.
Harika.
Evet. Şimdi son cevizlerimizi de katlarımızın arasına koyalım. 10 kat daha koydum üstüne. Son cevizlerimizi de aralarına koyalım. Bol cevizli.
Şu şekilde tamamlayacağım üstünü. Şerbetimizi bir kontrol edelim dedik. Bir parça da limon koydum. Biraz daha kaynasın. Son baklava yufkamı da açtım. Hemen tepsimize koyalım. Hemen tepsimize düzeltelim. Ondan sonra kesmemizi de yapalım. Yağımızı da erittik yanımızda. Kestikten sonra yağımızı dökeriz ve saclarımızın arasına götürüp koyarız. Tamam. Şöyle bıçağın ucuyla, arka tarafıyla şöyle kenarlarını düzgün bir şekilde düzeltelim ki kesmemiz güzel olsun. Ondan sonra eşim kessin. Kesmeyi ben pek fazla yapamam. Umarım güzel bir şekilde keser eşim de.
Eşimin ellerine kollarına sağlık, tatlımızı çok güzel bir şekilde kesti. Şimdi ben de hemen yağımızı dökelim ve ondan sonra götürelim közlerimizin saclarının arasına koyalım. Eğer ki tereyağınız varsa tereyağı kullanın. Ben çünkü sıvı yağla bir su bardağı sıvı yağ, 150 gram da margarin kullandım. Margarinimi erittim ve şimdi güzelce üstlerine gezdireyim. Her tarafına gelecek şekilde. Şerbetim güzel bir şekilde kıvamı aldı. Hemen ben içeriye bırakayım, o ılısın orada. Hemen baklavamızı getirdik, sacımızın arasına koyduk. Ve şimdi güzelce közlerin üstüne bırakayım. Bir saat boyunca kontrol edeceğim ara ara. Ve sacımızın arasına güzel bir şekilde kızaracak.
Şöyle bir gösterelim. İyi pişmiş, biraz daha kızarsın mı?
Kızarsın.
Az bir şey daha kızarsın bence.
Ama harika gözüküyor. Eline koluna sağlık.
Hadi afiyet olsun. Şöyle. Biraz daha bu tarafı kızarsın.
Annem zaten başında bekliyor kontrollü şekilde pişmesi için.
Evet. Başında beklemesem yanar.
Evet.
Pişen taraflar sürekli közlerini dökerim. Pişmeyen yerlere getirip bırakırım ve o güzelce kızarır. Baklavam güzel bir şekilde kızardı. Nar gibi. Altı üstü nar gibi kızardı. Hülya çok güzel de kabardı ama.
Evet, çok güzel görünüyor. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Görüyor musun nasıl kabarmış? Oh mis gibi. Şu şekilde incecik incecik.
Şimdi götürüp şerbetleriz.
Hadi şimdi içeri götürelim.
Bir gösterelim.
Hadi şimdi gidelim. Şerbetimiz güzel bir şekilde katılaştı. Soğumaya bırakmıştık. Şimdi dökebilirim tatlımıza. Her tarafına gezdirelim.
Tatlımız sıcak, şerbetimiz ılık.
Tatlımızı güzel bir şekilde şerbetledik. Şöyle bir gösterelim. Yani öğlen sıcağında bayağı zordu ama bitirdik çok şükür. Hem hava sıcaklığı hem közlerin ateşin sıcaklığı. Çok şükür bitirdik tatlımızı. Umarım bizi beğenirsiniz ve yorumlarda bize yazarsınız. Kiraz reçelimiz sabah yaptık. Çok da güzel oldu kıvamı. Bugün de kapanışımızı yapalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin.